Mutfak bitti mi İpek?
Bitti Meryem teyze. Bulaşıkları da yerleştirdim.
Tamam.
Anne, anne gel gel Cem gidiyor. Dur ben de gidiyorum. Nereye gidiyorsun be? Kerim Bey'le konuşmam lazım.
Selda yok mu Meryem?
Bilmiyorum Kerim Bey. Çıkacağına dair bir şey söylemedi bana.
Tamam. Ben çıkıyorum, gelince ona söylersin.
Tamam, tamam Kerim Bey. Kerim Bey, hazır yemek varken yer miydiniz?
Yok hayır, ben şirkette bir şeyler atıştırırım. Teşekkür ederim.
Kerim Bey, çıkıyor musunuz?
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Yalnız konuşabilir miyiz?
Çıkıyorum, arabaya kadar yürürken konuşalım istersen.
Gitmiş midir?
Meryem, bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Tabii Kerim Bey. İpek, hadi işine sonra devam et.
Neden gelmiş?
Önemli bir şey değil, biraz konuştuk.
Ne konuştunuz peki?
Bu Cem'le ikimizin arasında Nesrin. Ama annene söyleyebilirsin, artık huzursuz olması için bir neden yok. Cem'in bir daha buraya geleceğini sanmıyorum.
Sizden para istedi değil mi?
Bu konuda konuşmak istemiyorum Nesrin. Benim artık şirkete gitmem lazım.
Kerim Bey, başınıza bela olduğumuzu düşünüyorsunuz değil mi?
Hiç öyle düşünmedim doğrusu. Nesrin, babanın bende hatırı büyük. Onun eşiyle kızına sahip çıkmak benim sadece vefa borcumu ödemem demek. Siz bana asla yük olmuyorsunuz. Bunu unutma.
Meryem Hanım, benim bugün dışarı çıkmam gerek. Mezar ziyareti yapacağım.
Aa tabii kızım, git git. Yarından itibaren çalışmaya başlayacaksınız. Bugün ne işin varsa yap bitir.
Ya öyle hemen başlayabileceğimi sanmıyorum. Daha bir sürü işim var.
Ama bundan sonra annenle senin işin bu ev.
Ya tamam, patronluk öğütlerini sonra verirsin. Benim daha alışverişe çıkmam gerek. Sözde Selda'nın para vereceğini söylemişti ama bakıyorum öyle bir şeye niyeti yok.
Bekle burada getiriyorum.
Ya sen aval aval bana bakacağını temizlemen gereken yerleri temizlesene.
Neyi ne zaman yapacağımdan sana ne?
Vay vay vay. Meryem Hanım ve ev halkının yanında süt dökmüş kedi. Bana gelince aslan mı kesiliyorsun sen?
Sen de benim gibi bu evde sadece bir çalışansın. Ve bana saygılı olman gerekiyor.
Canım nasıl isterse öyle konuşurum seninle. Hem sen kendini benimle mi kıyaslıyorsun ya?
Senin ne özelliğin varmış?
Benim Kerim Bey'in yanında çok farklı bir yerim var. Bana yaptığın terbiyesizliği anlatırsam seni tak diye kapının önüne koyar.
Maaş avansınız.
Meryem Hanım, bu kızın dili çok uzamış. Söyle ona bir daha bana terbiyesizlik yaparsa onu çok kötü yaparım.
Eğer birinden laf duymak istemiyorsan sen de söylemeyeceksin.
Anlaşıldı. Siz iyice çete olmuşsunuz ya.
İpek, dalaşma bununla. Bu evde tatsızlık istemiyorum.
Durup dururken o bana dalaştı Meryem teyze. O bana karışmasaydı ben de ona karışmayacaktım. Zaten burada çalışmayacağım. O yüzden o bana laf sayarken ben niye susacakmışım? Burada çalışacak olsam da kendimi hakaret ettirmezdim.
Boşuna dememişler suyun durgunundan korkacaksın diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.